Evet sevgili Şuhut Postası takipçileri, şu anda Şuhut ilçemize bağlı patatesiyle ünlü Atlıhisar köyümüzdeyiz. Atlıhisar köyümüzde patates hasadı devam ediyor şu anda. Tabii ki de son hasat zamanına geldi. Ve şu anda çalışan emekçi kardeşlerimiz, ablalarımız, teyzelerimiz ekmek paralarını kazanmak için tırnağını kazıyarak şu anda çalışmalarını sürdürüyor. Biz de Şuhut Postası ekibi olarak burada an be an bu çalışmaları, patates hasadını sizlere aktarıyoruz. Şu anda patatesin fiyatının 5 lira ile 6 lira arasında olduğunu öğrendik. Bunu da sizlere aktaralım. Verimin de gayet güzel olduğunu ama maliyetlerin yüksek olduğunu biraz, patatesin 4 liraya maliyetinin olduğunu ama 5 lira ile 6 lira arasında olduğunu da sizlere ifade etmek istiyorum. Şu anda patates hasadında teyzelerimizle, ablalarımızla gerekli röportajlarımızı yaptık Şuhut Postası ekibi olarak ve onların sorunlarını dile getirdik. Sorunları kapsamında yevmiyelerinin az geldiğini, bu kapsamda yevmiyeleri ile gerekli ihtiyaçlarını karşılayamadığını ama bu sorunlarının giderilmesi için gerekli çalışmaların yetkililer tarafından yapılmasını rica ettiler. Biz de Şuhut Postası ekibi olarak bu sorunları dile getirdik. İnşallah haberimizi yarın yayınlayacağız. Saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağlıcakla kalın. Tamamdır abi.
İbrahim nerede? Çıktı mı? Kim? İbrahim nerede?
Dışarıdan gelen işçiler bana 50 bin liraya yüklüyorlar. O şekilde yüklerseniz
Evet, onda bir sabıkalar. 50'ye sararken her zaman inlerim. Sinan kendi de geldi.
2022 tarla sezonunun sonuna yaklaşmış bulunmaktayız. Şuhut Atlıhisar bölgesinde patates sökümlerimiz devam etmekte olup kızartmalık cinsi olan agriye çeşidi patatesler Türkiye çapında ünlenmiş ve sofralarda damak lezzeti oluşturan patateslerin sökümüne devam ediyoruz. Bugün burada işçilerimizle beraber çuvallama işlemi yapmaktayız. Hamal arkadaşlar yükleme, işçilerimize çuvallama işlemi yapıp Türkiye'nin çeşitli illerine, hallere ve pazarcı arkadaşlara mal temini etmekteyiz. Bu sene rekoltelerimiz Allah'ın izniyle iyi durumda. 4 ila 5 ton arasında dekar rekolteleriyle çiftçilerimizin bu sene rekolte anlamında herhangi bir sıkıntısı görülmemekte. Fiyatsal anlamda da agria cinsi patatesler 5 lira ile 6 lira arasında malın boyuna, ebatına ve rengine göre değişiklik gösterip o şekilde fiyatlarda değişiklik bulunmaktadır. İnşallah önümüzdeki sene de hayırlı bir hasat sezonu, üretim sezonu olur. Bu sene çiftçilerimiz patates hasatlarından, verimlerinden, fiyatlarından memnun görünmektedirler. İnşallah tüketicilerimiz de memnun olurlar. Şuhut Agriye cinsi patateslerimiz inşallah sofralarında yerini alır.
Şuhut Postası olarak teşekkür ederiz. 2022 yılı patates sezonu tüm tüccarlara ve çiftçilerimize hayırlı uğurlu olsun. Bu seneki patates verimlerimiz çok güzel. Türkiye'nin efsane patatesleri Atlıhisar kasabasından çıkar. Her çeşit mal temin edilir. Verimlerimiz iyidir. Çiftçinin yüzü bu sene gülmektedir. Fakat girdi maliyetleri biraz yüksek olduğundan çiftçi bunda sıkıntı duymaktadır. Bunları ilgililere duyurulur.
Peki ne kadar yapıyor patates şu anda?
5500-6000 arasında.
Para kazanıyor musunuz?
Allah bereket versin, kazanıyoruz.
Maliyeti nedir bu patatesin?
Maliyeti aşağı yukarı 4 TL.